Bu arabaların üstündeki aksesuarları kaldırın, dikkat çekmesin. Siz de değiştirin üstünüzü.
Tekin, içeride baygın yatıyor. Hissedemeyeceği bir şiddet uygulamayın.
Yok babam. Ayıltmak için diye konuşmuştuk zaten enişteyle.
Biz içerideyiz. Siz getir deyince getiririz yeğenim.
Nerede o İlyas?
Minibüste abi.
Bana ölmediğini söyle.
Ölmedi abi. Bayıldı sadece. Enişteyle Tekin'i ayıltıyorlar.
Dediğimi öğrendiniz mi?
Bir şeyler söyledi reis. Doğrusunu yanlışını bilemeyiz.
Doğruyu yanlışı Ünal'dan öğreneceğiz artık amca.
Ne haber? Aga.
Ne haber agam?
Bu yine bayıldı babam.
Tipi. Biz içeri geçelim. Söz veriyorum seni onunla baş başa bırakacağım.
Nasıl dersen dadaş. Önce şunu bir içeri götüreyim de.
Biz geçelim, çocuklar getirir.
Hızır Reis, görüşmeye geldik. Arkadaşlar silahlarını indirsin. Görevli olarak geldik buraya. Kimsenin zarar görmesini istemeyiz.
Neymiş senin görevin?
Yapacağınızı yaptınız. Soracağınızı da sordunuz. Buraya kadar müsaade ettik. Bundan sonrası bizim.
Ne demek bizim?
Dayımın katili bu adam.
Tam da o sebepten dolayı buradayız Alparslan.
Ne sebeple burada olursanız olun lan. Ben bu şerefsizi öldüreyim. Sonra siz de beni öldürün. Başlatmayın görevinize.
Sakin, sakin. Sakin.
Siz kimsiniz? Kim kim? Yok bize göz yummuşlar da onu yapmışlar da bunu yapmışlar da. Adam olsaydınız da şu adamı siz bulsaydınız, sorgulasaydınız, getirseydiniz bize. Bizim sizden beklediğimiz buydu.
İlyas'cığım.
Başlatmacımına lan!
İlyas. Davut Bey'in katilini yakalayıp bize getirdiniz. Kayıtları bu böyle geçecek. Bu vatanseverliğiniz için teşekkür ederiz.
Hangi vatan sevgisi lan?
Ne yapacaksınız lan? Bizi mi vuracaksınız? Vurun vurun. Bizden seken illaki ona da girer.
Hızır. İşler çığırından çıkay.
Benimle açık konuş. Amacın ne? Ateşi yaşatmak mı istiyorsun?
Ben onun sorgulanıp yargılanmasını istiyorum. Adam Mossad ajanı. İstihbarat olarak ona soracağımız çok şey var. Sizin öfkenizden çok daha önemli.
Peki. Ola ki bu adam elinizden kaçarsa, birisi bir anlaşma karşılığı elinizden alırsa, ölürse ya da kendini astı diye ortadan kaybedilirse, bilirim ki onun tarafındasın. İşte o zaman öfkemin her şeyden önemli olduğunu görürsün.
Baba.
Şimdi onu al. Götür, ne soracaksan sor. Cevaplarını al. Geri getir. Eğer getirmezseniz bil ki ben gelir alırım.
Bunu sonra konuşuruz. Bir sakinleşilsin. Sonra uzun uzun konuşuruz.